Ama çok küçük. Bu kadar baskı yapma ona ablası. Mama mı? Yeşil sıvısı. Maşallah. Ne çabuk büyüdün ya sen. Birkaç günde ne çabuk büyüdün sen. Klinikteyken hiç boyatmamıştın. Doğru düzgün. Eve geldi oğlum, hemen büyümeye başladı. Ama ben küçük kalmanı istiyorum doğrusu. Aa, hangi anne böyle ister ki değil mi? Mini mini mini. Maşallah. Maşallah kızıma da oğluma da. Fıstık. Fıstık. Sultan. Hey, balım benim.